Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kahraman serüveninde bazı arkadaşlarımız görevlerini yapamıyor. Yani görevler dediğim, size hemen göstereyim. Şunları arkadaşlar, bazı arkadaşlarımızda bunlar kapalı oluyor. Şimdi bu videomda sizlere bunu nasıl açacağımızı göstereceğim. Açamayan oyuncularımız için öncelikle burada bunları biriktirip bir şey oluşturmalıyız. Size nasıl diyeyim? Anahtar diyeyim size. Anahtar oluşturup işte bunları açıyoruz arkadaşlar. Bunları açınca da otomatikmen mesela bunları yaptık yaptık yaptık. En sonunda da olan oyuncularınızı buradaki karakterlerle takas edebiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar bunları da yapmak için en az 5 Alman oyuncu diyor mesela. Size ben de göstereyim. Takımımıza giriyoruz. Ve buradan oyunculara basıyoruz. Buraya basıyoruz. Ülke ve bölgeye bastık. Almanya. Kaydet dedik. Aramaya bastık. Mesela burada 5 tane diyor ya. Şimdi buradan çıkıyoruz. Ay pardon. Şöyle yapalım. Güzel. Şimdi buna değiştire basıyoruz. Burada Alman oyuncularımız çıkıyor. Bununla bunu değiştirdik ve bir Alman oyuncumuz oldu. Burada iki Alman oyuncumuz var. Bir tane daha vardı burada. Şimdi bunu da değiştirelim bir Alman oyuncusuyla. Şöyle. Kaç etti? 3. Bunu da değiştirelim. Bu da 4. Ve bu da 5 etti arkadaşlar. Şimdi kahraman serüvenine geliyoruz. Hemen girelim. Şöyle. Ve normalde arkadaşlar kilitli olan arkadaşlarımızın normalde burası açılacaktır. Görevlerde dediğim gibi anlatıyordum. Maç olan yerlerde buna göre açılacaktır. O maçlarda da gösterecektir. Yukarıda istediği şeyler, atıyorum ki en az 5 Amerikalı oyuncu isteyebilir. Hemen takımımıza giriyoruz ve gösterdiğim şekilde bu şeyleri yapıyoruz. Size de